Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 6 yıldızlı rütbe 3 ve 5 yıldızlı Herkül'ün gameplay'ini yapacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi 200 kopya 6 yıldızlı Herkül önümde. Evet, özelliklerinden hiç bahsetmemiştim arkadaşlar. Forumda özelliklerini okuyabilirsiniz isterseniz. Herkül'ü kısa özet geçeyim ben ama arkadaşlar. Kanama hasarını %50 azaltan ve zehir etkilerinde %15 azaltan bir pasif özelliği var. Aynı zamanda zehirin azalttığı canın %20 daha az azaltıyor yani. Atıyorum zehir %30 canınızı azaltıyor. Herkül %20 daha az etkileniyor bundan. Yani Herkül'e zehir atarsanız onun iyileşmesini %10 azaltacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim. Sonra kuvvetleri var arkadaşlar. 12'ye kadar çıkıyor. Rakibe ağır saldırıyla vurursanız tabi sersem yememiş olması lazım. Sersem yememiş birine ağır saldırıyla vurursanız bir tane yapıyorsunuz. Rakibe alıkoyma yaparsanız bir tane daha yapıyorsunuz. Ve yere düşüp kalktıktan sonra da bir tane daha yapıyorsunuz arkadaşlar. Üçünü de yaparsanız 3 tane devamlı yük alıyorsunuz ve sonraki dövüşe 3 kuvvetle başlıyorsunuz. Atıyorum ondan sonra bunu gene 3 yaparsanız sonrakinde 6, 9, 12 öyle gidiyor işte. Üstünüze aldığınız kuvvetler size saldırı veriyor işte ve yani saldırı vermiyor da rakibin zırhını yok sayıyor ve %10 patlama fiziksel hasarı veriyor arkadaşlar. Vurduğumuz hasarın %10'u kadar yani. Evet. Kısa keseceğim arkadaşlar. Herkül'ün bir özelliği var arkadaşlar. Rakibi kızdıran bir özelliği var. Orta saldırının ilk vuruşuyla veya hafif saldırının ilk vuruşundan sonra geri çekilince rakibi 7 saniye kızdırıyoruz ve hemen üstümüze koşmaya başlıyor. Savunanken sadece geri çekilmesiyle atıyor üstümüze. Evet, özel saldırı 1 ve 2'de arkadaşlar alıkoyma yaparak bunları atarsak ekstra özellikler açıyor. Yani atıyorum daha fazla zalimlik açıyor, sonra isabet açıyor falan. Bunları kullanabilirsiniz. Özel saldırı 3'ümüzden gelen bir tane yok edilemez takviyesi var 4 saniyeliğine. Sonra eğer rakibin 3 güç barı varken yaparsak güç kazanma takviyesi alıyoruz ve bir güç barının %100'ünü dolduruyoruz 3 saniyede. Yani L1'imiz geliyor. Süper yeteneğimize de ölümsüzlük var arkadaşlar. 9 saniye boyunca ölümsüz oluyoruz ve Herkül engellenemez oluyor. Aynı ölümsüz Hulk gibi. Ama özel saldırılar esnasında duraklatılıyor ve eğer özel saldırı 3 atılırsa rakip tarafından hemen kaldırılıyor. 2 saniyeliğine de eğer görev tamamlarsak %35 çarpışma güç oranı kazanıyoruz. Evet, burada İngilizce yazdığı için arkadaşlar çok kısa kesmek zorunda kaldım. Tek tek çevirmeyeyim dedim. Dediğim gibi forumda Türkçe özelliklerini okuyabilirsiniz. Evet, şimdi 6 yıldız ve 3 yıldızını ilk bir efsaneler diyarında deneyeceğiz. Sonra efsaneler labirentinde. Kara Panter'i aldım arkadaşlar. Çünkü Kara Panter özel saldırı 1 ve özel saldırı 2 esnasında 3 saniye boyunca engellenemez takviyesi kazanmamızı sağlıyor. Yani bu şekilde rahatça alıkoymamızı yapmaya çalışabiliriz. Çünkü alıkoyma yapamazsak rakip bloğa kaçarsa falan bloğunu da kırarız rakibin. Evet. Önce 6 yıldızlısını deneyelim. Sonra 5 yıldızlısını deneyeceğim. Sonra da efsaneler labirenti. Evet. Valla prestij açısından da 5. sıraya yerleşti arkadaşlar. Çok iyi bir prestiji var Herkül'ün. Yüksek hesaplar ve ittifak maceraları için çok belirleyici bir hero olacak Herkül. Evet. 6 yıldızıyla başlıyoruz şimdi.
Evet, gelirken de çok güzel hareketler yapıyor böyle. Senin işin bitti dercesine. <laughs> Evet. Normal vuruşları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sersem yememiş bir rakibe ağır saldırı atmam lazım. Bekliyorum. Hop. Ah, arkaya çekildi. Evet. Siper sorunu da devam ediyor. Arada dayak yiyebilirim o yüzden. Evet. Şöyle yere devirelim. Bakın bir tane yaptık. Atayım bir tane daha. 3 oldu. Bu 12'ye kadar çıkıyor arkadaşlar ama devamlı yük almak için hepsini yapmamız lazım. Şimdi alıkoyma yapmaya çalışıyorum. Yaptım. Evet. 2 etti devamlı yüklerimizi görüyorsunuz. Onun dışında her ağır saldırı atarak neydi ismi? Kuvvetinizi arttırabilirsiniz. Aynen böyle işte. Şimdi mesela bir L3 atayım arkadaşlar. Yok edilemez kazanayım. Sonra kendimi yere düşürttüreyim. Hop. Beyzbol gibi. Vallahi <laughs> güzel vuruyor. Evet. Hemen bir ağır saldırı atsın. Evet. Yere düştük gördüğünüz gibi ve 3. yükümüzü de aldık. Evet. Ay geri çekildi. 11. 12. Evet, şimdi hasarlara bakın arkadaşlar. Patlama hasarı veriyor gördüğünüz gibi yanda. Şimdi özel saldırı 1 ve 2'sini atmaya çalışalım. Üstüme gelsin diye arkadaşlar hafif saldırımdan sonra geri çekilip L2'mi aktifleştireceğim. Aynen böyle işte. Bakın yaptım. Special Intercept yazdı. Özel saldırısını alıkoyma yaptım. Sersemi yedi. 3 tane zalimlik aldım. Şimdi görev yaparken arkadaşlar ağır saldırımı şimdi L1'e bağlamaya çalışacağım. Evet, böylece daha güzel hasar verecek. 1000 saldırı kazanıyor bu esnada Herkül. Evet. Hasarı bu şekilde. Bakın siper sorunu devam ediyor. Basamadım. Evet. Devam ediyoruz. Hasarı güzel. Şu şekilde devam ediyoruz. Mesela üstümde şu anda True Sense var arkadaşlar. Iskalamıyoruz yani sanırım. Ve otobloğu şey yapıyoruz ama kaçış yapmayı engellemiyoruz. Sadece ıskalamıyoruz ve otobloğu kapatıyoruz, o kadar. Evet, bir alıkoyma daha yapayım. İşte böyle. Heh, bu kez üstüme gelmedi. Yürüdü. Ondan üstümüze 3 zalimlik alamadık. Bir de bu şart değil arkadaşlar, dediğim gibi. Evet, hallettik gördüğünüz gibi. Bu da win pozu. <laughs> Evet. 98 vuruşta aldık arkadaşlar. Fena değil. Devam edelim.
Evet, 3 tane devamlı yükümüz var şu anda arkadaşlar. Bunu 12'ye kadar çıkardığımızda zaten her dövüş 12 hiddetle başlayacağız. Yani hiddet dediğim kuvvetle. Strength çünkü onun adı. Alıkoymamızı yapalım. Tabi gelirse üstümüze. Heh, evet. Infuriate'i attım üstüne ve alıkoymamızı yaptık. Şimdi bunu da yapalım. 5'e çıktık. Hadi yere devirsin bizi bir kere ve diğerini de yaptık arkadaşlar. Ağır saldırıya teşvik ettirelim ki daha çok atalım ağır saldırımızı. Deli gibi uzanıyor tekmeyle valla. Şimdi bir özel saldırı atalım. Aynen böyle special intercept yaptık gene. Hoppa. Evet. 11 etti. Hasarı görüyorsunuz bir yandan arkadaşlar. Bir tane daha ve 12. Gene 12 yüke ulaşmış durumdayız. Gene special 2 intercept yapalım şimdi. Aynen böyle. Hoppa. Bir de L1 atalım. Evet, gene yaptık gördüğünüz gibi. Hoppa. Şu anda çok güzel hasar verir valla. Evet. Ama özel saldırı atsak daha iyi verir tabi. Şu ağır saldırısından da atalım. Hı. Alıkoyma yaptık. Hoppa. Ve L2'mizi atıp bitiriyoruz gene. Çok da güzel bir L2'si var. Evet. Kaç vuruşta aldık? 80. Gayet iyi. Tabi hasarında bir devasa fazlalık yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama işlevi güzel yani. Kanamayı, zehiri falan yani şey yapması. Güzel. Şimdi Juggernaut biraz zorlayacak. Görevleri bir yapalım. İlk görev ağır saldırı görevi. Sonra alıkoyma yapmamız lazım. Ah, özel saldırısını atabilir şimdi. Çünkü kızdırdık onu. <laughs> Evet, 11'e çıktı. Alıkoymamızı da yaptık. Şimdi bir kere de yere düşelim. Ağır saldırıyla düşelim daha iyi. Evet, başlayalım şimdi. Alıkoymamızı yaptık özel saldırıyla gene. Hiç kritik vurmuyor. Bir de sınıf dezavantajımız da var tabii. Evet, L1 de atalım. Heh, bakın üstümüze gelmedi bu kez. Bu engellenemezi unutmayın. Kara Panter sayesinde alıyoruz. Yoksa bunu kazanamayız. Evet, devamlı yüklerimiz 9'a çıktı arkadaşlar. Gene güzel canını aldık Juggernaut'ın valla. Ay, onu gene kızdırdık. Bir kere vurup geriye çekilirseniz unutmayın. Onun üstüne kızdırılmış, kızdırma mı ne atıyorsunuz ismi öyle bir şey. Ay, dayak yedik.
Evet, bir daha deneyelim şimdi. Önce kızdırılmışımız gelsin de alıkoymayı rahat yapalım. Evet, yapamadık ya. L3 atalım bari. Valla ittifak savaşlarında arkadaşlar bu L3'ü atarak rahatça kendinizi yere devirtebilirsiniz rakip tarafından. Çünkü yok edilemez alıyorsunuz. Evet, güzel de hasar veriyor. İki türlü özel saldırınızı atabilirsiniz. Eğer alıkoyma yapmak istemiyorsanız ağır saldırıdan hemen sonra özel saldırınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Ya da alıkoyma yaparak atabilirsiniz. İki türlü güzel hasar verebilirsiniz. Evet, 12'deyiz şu anda. Bekliyoruz. Şöyle geri çekilip ah, basamadım özel saldırıya ya. Neyse, hala kızgın durumda o. Yetişir mi? Vallahi yetişti. Evet. Alıkoymamızı yaptık. Hoppa. Hadi bir daha deneyelim. Ah! Ya ben basıyorum ilk ya. Neden? Nasıl ilk o basıyor? Hep ben basıyorum önce. Geriye çekilir çekilmez özel saldırısını yerinde atıyor adam ya. Evet. Bir daha L2 atalım şimdi. Heh, bu kez ben yaptım. <laughs> Ve indi. Oh, ne güzel vurdu valla. Evet. Şimdi 12 yüke çıktık arkadaşlar. 105 vuruşta aldık. Sınıf dezavantajına rağmen gayet iyi. Evet, Rhino'dan sonra arkadaşlar 5 yıldızlısını bir test edeceğim. Sadece zaten kış askerinde test etmem yeterli 5 yıldızlısını. Bir de labirentte yapar bitiririz. Evet, ama oynanış şekli böyle Herkül'ün ya. Özel saldırılarına alıkoyma yapacaksınız ya da ağır saldırıyı özel saldırıya bağlayacaksınız. Bakın 9 kuvvetle başladık bu kez. Evet. Şimdi 12. devamlı yük için yere düşmem lazım ve düştük. Tamamdır. Şimdi gene taktiğimize başlayalım. Güzel. Ah, L2'm şimdi geldi. Tamam. Evet. Özel alıkoyma. Vallahi bu Kara Panter de çok şart değilmiş. Geliyorlar üstümüze çünkü. Gayet güzel ayarlamışlar. Bildiğin geliyor rakip üstümüze. Keşke bunun dolum süresi olmasaymış. Her dakika üstüme gelirdi o zaman. Şöyle deneyelim bir daha. Bu kez gelmedi üstüme mesela. Evet. L1'i deneyeceğim gene. Ah. Acele ettik. Evet. Deneyelim bakalım. Yürüyerek geldi üstümüze ilginç bir şekilde. Evet. Bir daha deneyelim bakayım. Evet, bloğu tercih etti.
Üstümüze de isabet alıp alıp duruyoruz. O yüzden iyi kritik vuruyor. Şu ağır saldırı atalım. Ağır saldırı atınca saldırı kazanıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında ağır saldırıyla oynamak çok önemli yani. Bakın her dakika mesela 1000 vuruyorum şu anda. Sonra ağır saldırıyı özel saldırıya bağlarsam daha fazla hasar verir. Öyle bir özelliği var. Evet, görüyorsunuz hasarı. Ve özel interceptle bitiriyoruz. İşte böyle. Bu daha uzun sürdü çünkü daha çok L1'imizi attık özelliklerimizi yapmadan. 104 vuruş. Şimdi 5 yıldızlının hasarını test edelim. Sonra bir de Efsane Labirentinde Kızıl Hulk'ta test edip bitirelim. Ya da Star-Lord'da mı test etsem? Star-Lord'da test edelim. Sınıf avantajı var onda. Evet. Bakalım 5 yıldızlısı ne kadar hasar verecek. Evet. Alıkoymamızı yaptık bile. Evet. Normal vuruşlara devam ediyoruz. Görevleri tamamlayacağız şimdi. Devamlı yükler sonraki dövüşlere daha çok hiddetle başlamak için arkadaşlar. Gene siper sorunu yüzünden dayak yedik. Oh, yanında kaldık adamın ya. Rakip olsa ta ileriden bile değerdi yani. Hakikaten bir garip. Neyse, diğer görevi de yaptık. Ay, L3'üm geldi ya. Atalım bari. Evet, vuruşumuzu yapıyoruz. Hop hop hop. Şöyle ağır saldırı atıp kuvvet yüklerimizi alalım. Hı. Sonuna kadar bekliyorum ki 2 sayılsın. Özel saldırısı varken olmaz. Tamam. Şimdi bir daha yapalım. Ah ya, nasıl geri çekiliyor anlamıyorum ya. Bir de beşli combo yapıyor utanmadan. Hı. Evet, bu kez oldu. Hı. Yemezler. Hadi şunu 11 yapalım bari. Hop, yetiştim işte. Hadi özel saldırıyı bağlayalım. 1000 saldırı kazandık. Gerçi 5 yıldızda o biraz daha düşüktür. Oh, gördünüz hasarı. Bir de alıkoyma yaparak yapalım şimdi gene. Aynen böyle işte. Ama kritik vurmuyor hiç bunda ya. L1'e ihtiyacımız var önce bizim. Ay, bloğuma vuruyor şimdi. <laughs> Evet. Ya ben bastım ilk ya. Oğlum benden önce özel saldırıya basıyor adam ya. Evet. Heh, ben bastım gene ama üstüme gelmedi. L1 attık. Şimdi L2'yi tekrar deneyelim. Hop, ıska.
Evet, bakın gene geldi üstümüze. Alıkoyma yaptık. 3 tane alıyoruz üstümüze alıkoyma yapınca. Oh, hasara bak sen. Hay Allah'ım, hala bloğuma vuruyor inatla. Heh. Hop, L1 ile alıkoyma geldi. 3-3-3 geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu ağır saldırıyla bitirelim. İşte böyle arkadaşlar. Bakalım kaç vuruşta aldı? 110. Güzel. Fena değil. Evet, bir de Efsaneler Diyarı'nın labirentinde deneyelim ve bitirelim. Bakalım orada nasıl dövüşeceğiz. Şöyle gelelim. Ondan sonra tabii ki manyetomuzu da alacağız. Nerede o? Ha, şöyle beyazından. <laughs> Ondan sonra başka sinerji arkadaşlar var mı? Şu kızdırma süresini azaltalım bari. %40 kızdırma süresini, dolum süresini azaltıyor yani. Bir de öyle deneyelim. O lazım bir özellik çünkü. Gerçi labirentte alıkoyma yaparlar. Her türlü üstümüze koşarlar. Efsaneler diyarında daha pasif oynuyor rakip. Burada daha bir agresif oynar. Evet. Şunu aktifleştiriyoruz önce. Ve başlayalım. Evet, sersemlememiş birine vurmamız lazım görevler için, unutmayın. Şöyle. Hop. 4. Çok iyi oldu. Şimdi ağır saldırı yiyelim. Ah, yemedik. Sadece son vuruşunu yemeye çalışıyorum. Hay bu ne yapıyor ya? Hay Allah'ım ya. Ay, neyse neyse. Şimdi yiyelim. Boş yere dövdürdük kendimizi. Heh. Tamam. Gerçi buna gerek yoktu. Niye yaptım ki bunu? Her neyse, olan oldu artık. Şimdi dövüşümüze başlayalım. Aa, Special Intercept dedi. Saydı valla. İyi, o zaman öyle yapabiliriz onu. İyi bari. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Gelsin üstüme şimdi. Ben Kara Panter gibi alıkoyma yapmamız gerekiyor sanıyordum. Gelsin bakayım bir de. Deneyeceğim. Evet, bakın sayıyor. Tamamdır. Benim o yaptığım harekette falan bu Kara Panter'e hiç ihtiyacımız yok arkadaşlar. Gayet kolay yapılıyormuş. Şunu iyicene 12 yapalım. Dursun şimdi. Hop. Ya gene geri çekildi. Heh, yakaladım tam. 12. Lan ilk ben bastım. Özel saldırıyı hep ben basıyorum ilk arkadaşlar ya. Evet, bakın Special Intercept sayıyor. Bunları hep. Bakın ne güzel hasar veriyor. Hop. Oh. Gördünüz mü? Şu an nasıl bu kadar hasar veriyor anlamadım valla. Hay gene o attı ilk. <laughs> Devam edelim bakalım. Ve gene saydı gördüğünüz gibi 6 etti. Oh. Ah be, bunu kritik vursa güzel hasar verebilirdi. Bir de ağır saldırı atalım bakayım. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Evet, Special Intercept. Acaba bu hata mı? Saymaması mı gerekiyor acaba? Evet. Aynı hayalet gibi yani sayıyor bununkinde. Kara Panter'inkini saymıyordu mesela. Ben Kara Panter gibi olur diye düşünmüştüm. O zaman Herkül gayet iyi bir hero arkadaşlar. Yapması gayet kolay. Evet, bir L2 gelsin. Hı. Aynen böyle. Hoppa. Oh, 66K hasar geldi toplam. Evet, gelsin bakalım. Şöyle bir alıkoyma daha yapalım. Aynen böyle. Hoppa. İsabet de açtık bu sayede. Oo, kaçış. Kaçışı kapatmıyor tabii. Bu zaten labirent kaçışı bir garip her türlü. Kapatılmaz o. Aslında alıkoyma yaparak oynamak da çok önemli. Çünkü her dakika saldırı kazanıyoruz üstümüze. Evet, attım gene valla. Hoppa. Oh, hasara bak ya. Evet. Şöyle. Oh. Vallahi çok iyi hasar veriyor ha. Ya. Siper sorunu devam ediyor. Ay çok kötü oldu bu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldik. Labirent testi yaptık. Ama ben bunu bir daha denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten oynaması zevkli. Hadi Kızıl Halk'ta deneyelim bu kez de. Evet. Bir yandan siper sorunu hala devam ediyor arkadaşlar. Onunla cebelleşiyorum. Evet. Başlayalım. Şu kendimi yere düşürmeye hiç gerek yok aslında arkadaşlar. Direkt 12 yapayım. Bir de üçlük olacağı için aynen kendimi hiç yere düşürmeyeceğim. Şöyle 4 etti. Evet. 11'e geldik bile. Son bir ağır saldırıda.
Ve L2'mizi atıyoruz. Başlıyoruz. Bu Star-Lord'dan biraz daha uzun sürebilir. Çünkü bunun direnci var ya arkadaşlar. Ondan. Evet, L1 atalım şimdi. 3-3 yaptık bile. Hop. Evet. Arada çok takılıyor ha. Yeni güncelleme geldi. O oyun çok sorunlu şu aralar. Şimdi biraz alıkoyma yapıp oynayayım bakayım. Hep üstüme gelsin, alıkoyma yapayım. Aa, yürüyerek vurdu. Sana kim yürüyerek vurdu dedi ya? Heh. Intercept saymadı normal vurduğu için. Evet, L2'si gelecek şimdi. Tabii atmaya lütfederse. Evet, sanki kış askeri... Ay, siper sorunu. Doğru. Bunu da bir halledemediler ya. Gel bakalım üstüme. Ha, yok, gene yürüyerek vur oldu gülüm. Heh, atıyoruz L2'mizi. Hadi kritik vur ya. Çok az hasar veriyor gerçekten kritik vurmayınca. Dirençler yüzünden. Evet, olmadı yarısını da bırakayım. Hı. Ay, hakikaten hala sorun devam ediyor ya. Hı. Evet, 1 L2, 1 L2. Oho, gitti bile. Tüm takviyelerimin gitmesini bekliyormuş bu herif. Evet, L1 at. Ay bastım. Şimdi <laughs> özel saldırıya basamadım ya. Elim kayıyor hep. Evet. Kombomu kaybetmem de kötü oldu. Evet, combo boyunca 1000 saldırı kazanıyoruz alıkoyma yapınca. O yüzden alıkoyma yaparak oynamak önemli aslında Herkül'le. Evet, bir de şu aptal özel saldırılarını atsa Kızıl Hulk. Hı, zahmet oldu. Devam edelim. Hı. Hiç kritik vurma. Hiç hiç hiç. Hı. De ne yapalım. Labirentte Kızıl Hulk böyle. Evet, L1 geliyor. Hop. Hı. Bir L2 daha atıp bitirelim o zaman arkadaşlar. Bu uzun sürer çünkü direnci olduğu için. Star-Lord'u kaç vuruşta alacağımı siz hesaplarsınız arkadaşlar. Gayet güzel dövdü çünkü Star-Lord Herkül. Şimdi devam edelim.
Hoppa. Ve canını yarıladık. Herhalde 150 vuruşta falan yarılamışızdır canını. Bir kere combo kaybettik çünkü. Evet. Bu dövüşü sonlandırıyorum artık. Evet, biraz uzun oldu ama anca böyle yani bu kadar tanıtmam gerekti. Evet. Herkül bu şekilde arkadaşlar. Vallahi ben beğendim. Biliyorsunuz yeni Prestige Hero'su da aynı zamanda ilk 5'e giriyor. Herkes deli gibi kovalayacaktır Herkül'ü. Bence siz de yakalarsınız, 6 yıldız rütbe 3'e atın derim arkadaşlar. Gayet güzel bir hero olmuş. Ama hasarı devasa fazla değil ama gayet güzel bence. Bir kozmik alet, belki de ben küçümsüyorum hasarını. Belki de gerçekten güzel hasar veriyor. Ama bir kozmik alet sürücü gibi değil bence. Ama hiç de belli olmaz. Biraz daha deneyeceğim ben bunu sonra arkadaşlar. Evet, bu videomun sonuna geldik. Herkül'le ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.